Allah'a ısmarladık.
Niye çattın kaşlarını?
Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın.
Bilmiyorum yar suçlarını.
Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git.
Niye çattın kaşlarını?
Bir yarın çöktüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git.
Bilmiyorum yar suçlarını. Ölürsem ben saçları yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli.
Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, andırıyor ışıksız evinde pencereler. Biraz yeşermek için beklesin artık kışı, çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler.
Ben yandım aşkın narına,
Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna. Buğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz.
meyletmem dünya malına.
Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna.
Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına.
Hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü.
Ölürsem ben mezarıma
Alnından öz kardeşim öpse ben irkilirim.
gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli yar.
Değil yalnız ardında kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü, daha candan görürüm senden uzaklaşınca.
Bir garibim düştüm dile, gerçeklerden olmaz hile.
Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü, bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca.
Bir garibim düştüm dile, gerçeklerden olmaz hile.
Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın. Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git.
Zalimler elinden bile
Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git.
alma beni, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli.